Pazar akşamları merak uyandıran hikayesiyle izleyiciyi Kanal D'de ekran başına kilitleyen Yargı dizisi, heyecanı zirveye taşıdı. Soluksuz izlenen Yargı'nın altmış yedi N C I bölümünde Efe Savcı'nın çekmecesinden çıkanlar, Ceylin ve Ilgaz'ı şoke etti. Mercan'ın bulunmasıyla ilgili önemli gelişme kaydedildi. Metin Amir, otel müdürünün ifadesini alırken müdür her şeyi itiraf etti. Yaşananları Bibi anlattı. Ilgaz, Eren'i arayıp evin önünde kutuda dört ila beş yaş için bir çocuk tişörtü bulduklarını söyleyerek ekiplerle gelmesini istedi. Ceylin ve Ilgaz, tişört bulunan saçın Mercan'a ait olduğunu öğrendikten sonra başsavcıdan Efe Savcı yerine kendilerinin dosyaya bakmalarını istedi. Başsavcı, dosyanın hala Efe Savcı'nın dosyası olduğunu belirtti. Yekta, Ceylin'in evine bakan yerinin sahibinin Cellat Kadir olduğunu öğrendi. Kadir ile görüşmeye giden Yekta, kamera görüntülerini istedi. Kadir, Yekta'ya çıkarsız bir şey yapmayacağını söyleyerek görüntüler karşılığında kara para aklamasını istedi. Yekta Mercan'la ilgili önemli bir gelişme kaybetti. Osman ve Can'ı yanına çağırdı. Araçta Yekta'nın yanına giderlerken Can, Ceylin'i hala unutamadığını, bir gün sevgili olabileceklerine inandığını dile getirdi. Mercan'ın tatilde kaybolduğu olayda Macit'in ifadesi alınırken onu almaya geldiğini söyleyen Gonca'nın, akşam babasını almaya gelmediği, sabahtan beri orada olduğu ortaya çıktı. Gonca ifadesi alınmak üzere emniyete getirildi. Babasıyla ilgili gerçeği anlatması üzerine Ilgaz ve Ceylin'i dediklerine inandırdı. Serbest bırakıldı. Ceylin ve Ilgaz dosya ile ilgili neden gizlilik kararı hala alınmadığını merak etmesi üzerine Efe Savcı'nın yanına gitti. Efe Savcı, talimatını verdiğini söyleyerek kalemini yanına çağırdı. Mercan'ın dosyasının kalemi tarafından işleme alınmaya unutulduğu öğrenildi. Bu sırada Efe Savcı'nın odasına girip kalemi koyduğu çekmeceyi gördüler. Efe Savcı'nın çekmecesinden Ceylin'in sahilde kaybettiği kolye de çıktı. Ceylin ve Ilgaz, Efe'yi aradılar. Efe ortadan kaybolmuştu. Efe'nin evine giden Ilgaz ve Ceylin kapıyı zorla açtıklarında içeride çok fazla oyuncak olduğunu gördü. Ceylin, Efe'nin evinde bulunan oyuncaklardan ötürü, Mercan'ı Efe'nin kaçırdığını düşündü. Ceylin'in evine bırakılan kutunun kamera kayıtlarını izledi. Mercan'la ilgili yapılan haberin ekranda yayınlanmasından sonra Macit olay gününde yaşananları hatırladı. Macit, bir kadın tuttu kızı elinden götürdü, kızın anne anne diye bağırmasını aldırış etmeden bir anda tuttu ve götürdü, dedi. Paketin içinden çıkan kız çocuğuna ait kıyafetler, saç ve Macit'in hatırlaması Mercan'ın yaşadığına dahil bilgiler verirdi. Soluksuz izlediğimiz bu bölümde bakalım ileriki bölümlerde ne olacak? Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.